Роскомздрав не запретит.
Olamaz. Galiba yapamayacağım. Bu utanç verici anları anlatmak. Ama tamam, anlatacağım. Şimdi ben 11 dakika yapmam lazım ve anladım. Çünkü bu yüzden artık kendi videomu izlerken çok hızlı olur. Evet, uğraşacağım. <laughs> Birden bazı yerlere fazla kesmeyeceğim, sansmayacağım. Şimdi ben ilk olarak bu anı ne anlatacağım ki? Bilmiyorum ne anlatacağım. Ben bir kadar yemin ediyorum fazla açtı. Ve ben zemini <laughs> bütün kadar gibi anlatılmaması ama bana bilmiyorum. Bence anlatayım. Ama anlatırsam para yok. Para gelmez. Yani tamam, dur anlatayım. Çocuklar da hepinizin. Rüyamda onu yanında şeyken gördüm. Senin gerizekalı, senin gerizekalı. Nasıl yapacağım? Gidip maksat çikolata vardı. Bu kadar. Vallahi ne yapalım? Böyle güzel ne geliyor? Aslında almış. Da çok utançlı. Ona anlatmayacağım onu. Ama de size de silahımları ya utanç anlatıyorum. Şimdi bu ikinci olarak daha ikincisindeyiz. <laughs> Bizim okulda şimdi ben bizim işte ortaokulda bizim sınıfın bir çok
Bir erkeği vardı.
Ben de kaçıncı 7. sınıf. Sonra ben işte ben 7. sınıfım. Sonra ben o çocuğa gidip dedim ki neden her ya ben de o zaman sevgili olarak bir kişi ama oğlum böyle kavga etti ve ben de sonrasında anlatamayacağım.
Sonra işte ben ağlamıştım tuvalette ve 2 gün sonra işte bana bir kız geldi. Neyse. Hadi bakalım. On size üçüncü de. Bu cidden çok kötü. Bu utanç verici anam şey. Şimdi bir lezbiyen arkadaşım vardı. Tamam mı? Tabii o arkadaşım da iyi okuldaydı. İlkokulda hepsi kızı tanıyordu. İşte biz böyle film izliyoruz ve şarkı dinliyoruz. Böyle, sonra biz Harry Potter izledik. Harry Potter izliyoruz derken o zamanlar telefon vardı bu arada. 2000 kaç yılıydı? Bilmiyorum, hatırlamıyorum 2000 kaç yılıydı. Sonra ben gidip işte dinlerken yanlışlıkla bir yanlış bir söz ya söz söylemedim.
Asırt.
Bu hani cidden çok güzel arkadaşlar. Benim sıra dördüncü değil. Dördüncü de şu. Ben voleybol oynadım, tamam mı? Ben voleybol oynarken arkadaşım beni hediye çekmiş. O sırada kendisinin TikTok hesabına gönder. Bir de gerçek gözümü göstermiş. Aşağılık kız yemedi. Telefona şifre koydu. Alamıyorum. Cidden. O hesapta vardı söylemeyeceğim. Birinden de o yüzden ona ben başka bir yazı yazdı. Ve onu hiç asla bir yerde bulamazsınız. Sana işte ben beşinciyi alayım. Anlatamayacağım. Ben sonra bakın şimdi ben size anlatayım. Ben işte şeyin tamam mı? İşte ben biz havuzda izliyoruz. De bir tane yakışıklı adam vardı. Can Yaman gibi. <laughs> Ay neyse. Nasıl anlatsam olayda <laughs> yani çok kötü. Yani şey geliştim. Ben adamın yanında ben yemeye başladım. Sonra içinde maya vardı. Ben de o zaman 16 yaşındaydım. Yani biraz fazla zaman geçmedi. 6 ay, 7 ay falan geçti. Bunlar adam var ya bana bombastic side eye bakış attı.
Daha fazla heyecanı anlatamayacağım arkadaşlar. Anlatacağım. Ben işte arkadaşlar, ben hangi anıdaydım? Bu anı diyeceğim. Bu sıradaki anı, ay, videoyu biraz uzatmam lazım. Arkadaşlar, biraz uzatmayacağını anlatacağım. Biraz da güzel anı anlatayım. Olmaz mı? Şimdi iki tane güzel anım var. İki tane anlatacağım sonra birincisi şu. Ben güzel anı anlatacağım. Ben güzel anı, ben kesinlikle yanlışlıkla ben bir pemp. Ben denize gitmiştim. Hem dalgıç babam var benim. Yüzüyorduk yani aslında dayım ama dayım ben babam gibi davranıyor. Aslında babamın daha iyi davranıyor. Sonra işte ben gittim, bir anda baktım hapsi oldu. Paranın yarısı benim oldu ama yarısını onların oldu. Yani bu biraz güzel oldu. Sıradakine geçelim. Sıradaki geçeyim. Ben bir keresinde zenginlik krizinden o kadar kendi evimde hiçbir şey yok ve de zenginlik krizinden sonra babam bir Allah anladı benim çalıştığım zengin aslında. <laughs> Sonra işte ben gidip ben bana nedense daha fazla bir klima, bir tane daha klima anlattım ama ve her ay bana artık 1000 de gönderiyor. <laughs> 1000 lira az ama ne yapalım, idare ediyoruz. Video bu kadar çünkü çok uzun oldu. Bay bay.
Düşmeye doyamadım. Bir sessiz, sessiz.
Evet arkadaşlar, ben bugün Akinator'a liste izleyeceğim. Değil mi Akinator? Bu diyor vermiyor aç. Şimdi ben sormaya başlayayım o zaman. Karakterin kız mı? Kız mıymış Lisa? Hemen burada listeye soracağım. Ben onu gay sanıyordum ama evet. Karakterin gördüm. Hayır. Hayır. Karakterin gerçek mi? Karakterim gerçek mi? Değil mi? Bilmiyorum, karakterim benim gerçek mi değil mi? Aa, beynim yandı. Evet.
Bilmiyorum. Squid Game oynadım. Hayır. Evet. Hayır.
That's suspicious.
Hı? Bu bizi dinliyor. Amına koyayım. Bu zaten salak. Bu bilmez. Hayır.
I did a Q&A on Twitter, but if you want to ask more questions,
Hayır. Hayır. Salak. Z değil mi dedin ya, evet. Dedin dört kişi. Evet. Evet. Hı? Yoktu lan.
Someone said, "Pin this if you love your fans. You don't have to."
Oğlum sal görüşümü.
I just proved you wrong. So
Var mı? Hayır. Ama alır. Hayır. Hayır. Karakterin bir çiçek ismi mi? Hayır. Rapçi mi? Bilmiyorum. Bu salak benim beynimi yakmaya çalışıyor. Hayır. Evet. Kim? Hepsi teyzesi. Bu hayır. Sütü. Bir daha anlatacağım. Sesini sevmedim. Bu sizi sevmedim.
But I'm pretty sure I already edited the video.
Nasıl yaşında? Yaşıyordu galiba. Bilmiyorum. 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 Ben hiçbir şey bilmiyorum.
How old am I? I'm 15.
Hayır. Sen tekrar hiçbir şey bilmiyorum.
Because of my voice.
Evet. Karakter mi? Bilmiyorum. Evet. Kendisi havalı değil mi? Kendisi havalı. Evet.
My favorite I think summer.
Öyle mi? Bilmiyorum. Sevgi.
And they're like total opposites.
Bilmiyorsun kardeşim. Ben